Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte fasulyelerimin son halini göstereceğim.
Bana bak.
O zaman başlayalım.
Döndür şu suratını da senin dijital analizini yapayım.
Arkadaşlar benimkiler bugün onuncu günümüz arkadaşlar ve fasulyelerimiz şöyle çıkıyorlar.
Ne yapayım? Hayır yani ne yapayım söyle bana. Ailenle arana mı gireyim senin?
Bakın.
Ha?
Fasulyelerimiz onuncu gün toprak toprağa ektik biz bunu altıncı gün.
Kızım benim öyle kimseye büyük sözler verecek halim yok.
Şu an dört gündür burada. Şu anlık halleri şöyle.
Duydun mu beni?
Güzel bir çimlenme oldu. Yaprakları çıkmaya başladı.
Benimle olan beklentini kısa tutacaksın.
Öbürünü göstereceğim. Sıra sıra göstereceğim.
Ne bileyim iki saat sonra sinemaya gider miyiz?
Öbürü de yukarı doğru yaprağını kaldırıyor.
Akşam görüşebilir miyiz?
Öbürü yukarı çıkıyor.
Böyle şeyler.
Öbürü daha yeni yukarı çıkmaya başladı. Birkaç tane daha fasulye ektik. Toplam olarak en son toplam olarak dokuz fasulye ekmiş olduk.
Ya ne diyeyim ya? Ha?
Bakın şöyle güzel bir çimlenme geçirdi.
Ne yapayım yani? Bir şey söyle ne yapayım?
Yaprakları var.
Kaderde ne varsa onu yaşıyoruz.
Bu da çıkıyor. Şirin.
Hadi gel bir iki saat uyuyalım da.
Parmağından parmağın yarısı kadarlar.
Sonra ben kalkıp eve gideyim.
Bugün çıkmaya böyle çıkmaya başladılar.
Niye burada kalmıyorsun?
Bunlar büyüyünce, biraz daha büyüyünce ben video çekeceğim zaten.
Bulamam ki. Kuaför hakkını
O zaman biraz daha çok büyüdüğümü videosunu çekeceğim.
uyuyamam burada. Sabah acentenin mahalleyi bir turlaması gerekiyor.
O zaman görüşürüz. Hoş, sağlık kalın, hoşça kalın.